Parçalanmış ruhumdan kalan kanı emiyor dudaklarım. Ben peri kızı değilim. Senin atların rengarenk. Yıldırım aynı yere iki kez düştü gördüm. Gördüm sana çevriliydi tüm gözler. Çiçek dolu bahçelerini gördüm. Zifiri zindanlarını. Ellerim kısa, uzanamam. Gördüm seni başka silüette, inandım. Kehanetisin zihnimin, ışığı yolumun. Sen teşbihteki o hata, sen duvarda eğik duran o tablo, cüzzamısın içimin. Yıllar yılı kaçtığım o hasım, kırık kanadım dizim. Ben bilmem kalem tutmayı, dilimde tek isim. Sokak lambaları sana yanar, sana yağar yağmur, güneş sana açar, kış sanadır, güz sana. Bu bir Yusuf masalı değil. Tüm keder bana, ben beyaz değilim, karanlık kamaştırıyor gözümü. Ben çiçek değilim, bir gülüş solduruyor ömrümü. Nedir bu musalla taşı soğukluğu gözlerimin? Hangi ölünün toprağı üzerimdeki? Kaç dirhem su paklar bizi? Kaç kutsal kitapta yazar sana çıkmayan yol? Kaç asır geri getirir bir tutam ışıltıyı? Denk düşmeyeceğiz artık rüyalarda. Boğulduk halının altına süpürdüğümüz her şeyin tozuyla. Yatsılardan önce söndü mumlarımız ve şimdi yüzümüz parkalarımızdan da eski. Bölüşemiyoruz zehirli mirası. Şimdi, şimdi yok olmaktansa zamanın boşluğunda geçmişe tırnaklarını geçir. Bilirsin bir yere çıkmaz bu geçit. Sabaha karşı seninle bir balkon masasında susmayı düşlüyorum. Bisikletimin tekerleğinden çalınan boncuklara, rengi solmuş mavi önlüğümün beyaz dantel yakasına, yedi heybe doldurasıya ağlamayı düşlüyorum. Merhametsizliğine dünyanın. Zihnimin bulanık suyunda parlayan sana, sana, sesi soluğu yok bu kahrın. Çirkiniz, biz ayıbıyız bu asrın.